Merhaba arkadaşlar, bugün şunu oynayacağım. Şu yeşil yanıp sönen. Çünkü zaten son bölüm bu. Bir önceki bölümde son bölüm dedim ben ama bu son bölüm gerçekten. Bundan sonra oyunu sileceğim. Bu şey zaman, yani zamanlı bölümler. Yani altın, bronz, gümüş diye başlıyor. Biz en iyisi başlayalım hemen. Evet, girdim. Şu an bakın sağ üstteki gümüş şey diye gidiyor. Bronz diye gidiyor. Onu yani altın yapmaya çalışıyoruz. En iyi. En kötü bronz yapmaya çalışıyoruz. Ben şu an altın yaptım. Evet. Böyle. Bu son video. Yani <laughs> merak etmeyin. Bundan sonra daha atmayacağım. Biliyorum sıkıldınız. Aynen, yani bayağı bir bundan bir çektim. Çabuk. Ah be. Ucu ucuna kaçırdık. Neyse, sağlık olsun. Ne yapalım. Evet, burada yine gümüş alacağız büyük ihtimalle. Çünkü bu kaya bayağı bir zorlayacak bizi. Hadi. Tamam. Hadi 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 hadi. Düşmanları öldürmemize gerek yok bu arada. Çünkü bir şey kazanmıyoruz. Ama size speedrun işte. Burada speedrun gibi bir video olacak. Zaten başlığa da yazarım speedrun diye. Hadi. Şimdi çabuk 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 çabuk. Tamam, daha gider artık. Hadi be. Git. Ha. Gümüş aldık büyük ihtimalle. Hadi be. Arkadaş ucu ucuna kaçıyorum hep. Hadi come on, come on, hadi. Bir dakika, yapamadım. Hadi be. Oha, ölüyordum. Bir saniye ya. Arkadaş niye olmadı o ya? Neyse. Şimdi olacak. Hah, oldu. Atla be. Adamsın. Helal. Allah, çabuk çabuk çabuk. Hadi lan. Arkadaşlar bir dakika, ben onu yaparım.
Ya aga yapacağım, dur. Bir dakika. Heh, yaptım. Normalde tekte geçiliyor çünkü orada bura. Hiç denemedim ama. Biliyorum yani. Lan dur. Dur lan. Dur çabuk çabuk bas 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 bas. Ben şuradan ah atlayamadım. Neyse gel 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 çabuk çabuk. Tamam. Hemen hemen hemen. Allah aşkına oyun lütfen ya. Altın ol. Lan lütfen. Ha, ucu ucuna tamam. Dur lan bir. Oynayıp oynayıp ne duruyorsun? Hızlı hızlı hızlı. Hadi altın yaptık bence. Hadi altın yaptık bence. Bir çık be. Arkadaş ya. Olmadı. Arkadaşlar kusura bakmayın, bu biraz salak bir bölüm oldu ama yapacak bir şey yok. Yani altın yapmak zorundayım. Heh. Çıktı tamam. Dur. Tamam hadi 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 hadi. Bu arada son kez deniyorum bu bölümü. Daha denemeyeceğim. Heh, hadi lan. Helal be. Şöyle yalnız bayağı hızlıyız ha bana göre. Oha oha, süper hareketi gördünüz mü? Yani inşallah bir aksilik çıkmaz. Vardı. <laughs> Şimdi Allah dur sen, sen dur, sen dur. Ya bence altın yaparız şu an. Ah güzel durdu. Çabuk çabuk, bence yaptık, bence yaptık, bence yaptık. Yapamadık, yapamadık. Ulan! Ya yürü git oyun ya. Git, bilerek yaptım bu arada. Ay ay ay. Lan! Niye olmadı bir dakika? Arkadaş bir saniye, ben oynayamıyorum ki. Tamam. Hay ben böyle öldürmüyorum, bana ne ya? Çok da umurumda sanki. Ha. Bir canım gitti ama olsun. Helal. Helal. Hadi tamam atlarız bence. Güzel. Şöyle. Şöyle. Hadi be tek de geç. Helal be. Bu kadar. Şimdi burada bir hareket yapacağım da kesin öleceğim. Tamam. Ölmedim. Hızlı.
Şöyle. Hadi be. Atlayaydın oyuna iyiydi be çocuğum. Tamam. Öl bakayım. Öl, lan ölsene. Ah! Neyse. Gümüş olarak yapamam. Tamam, can doluyormuş zaten kendiliğinden. İttir hemen. Şöyle atla. Gel çabuk. Çabuk gel. Heh. Tamam, ben buradan atlarım artık. Hadi be. Bir dakika, ben burayı şey yapacağım. Şöyle geldik mi? Geldik. Bunu ittirdik mi? İttirdik. Aynı olması lazım. Aynen. Hadi be. Ya onu iyi tutturmak lazım. Burada çok konuşuyorum biliyorum. Çünkü son bölüm zaten. Daha konuşamayacağım. Oha, o nasıl öldü orada? Şöyle. Tamam, bu kadar. Yalnız çok yavaş gidiyoruz. Yani daha hızlı gitmemiz lazım bence. Hadi be. Allah, öldüm lan. Lan öldüm lan. İzlenme gelmezse zaten bu videoyu sileceğim. Red Ball 4'ün yani son bölümü olmayacak bu. Hadi. Çık hemen. 3, 2, 1. Tamam. Salata. Hemen hemen git, hemen git, bekleyemem. Tamam, şöyle. İt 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 it. Geç. Tamam, güzel. Aa, düşmedi lan. Salata. Vallahi salata. Hıyar. Ya çok güzel hareketti ya. Altın olsaydı bir de. Allah, çıkamadım. Neyse. Ya bir şey deneyeceğim de inşallah olur. Olmadı ki. Olmadı ki. Olmadı. Bu da olmadı. Hadi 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 hadi. Bu arada bu bonus bölümde bir tek şey yapmayacağım. Ay Savaşı'nı. Çünkü Ay Savaşı manyak gibi zor. Geri kalan bütün bölümleri yapacağım. Tamam. Hadi. Oh, harekete bak. Ama gümüş aldık ya. Hadi bakalım boss. Boss biraz sıkıntı. Gel. Bu arada ben bilerek öyle yaptım. Gel.
Gel. Tamam. Hadi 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 hadi. Nereden nereden? Lan yapamadım, bir dakika. Orada zaman kaybettik. Hadi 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 hadi. Şimdi bir sen. İki sen. Şimdi son boğalar. Gümüş aldık, bakın size söylüyorum. Bakın %99.9 gümüş aldık. Hadi bakalım. Hadi. Hadi ya lütfen. Yok. Ama ben dedim yani. 199.9 gümüş aldık diye. Evet, bu böyleydi. Yalnız 10 dakikada bitirdik ha, hızlı. Güzel. Bakalım. Hadi hadi. Oha nasıl? Lan ne? O nasıl bir hareket lan? Direkt çıktı. Tamam devam, hızlı hızlı hızlı. Hiç oyalanmayalım. Ki 3. bölüm belki çekelim. Gel. Düşman öldürmeyeceğim hiç. Zaman kaybı çünkü. Lan bir gidin. Tamam. Süper süperiz süperiz, devam. Atladım direkt ama Allah hadi be. Hızlı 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 hızlı, çabuk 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 çabuk. Hemen atla, hemen atla. Abo, harekete bak. 3 2 1 şimdi. Düş. Tamam. Yaptık, altın yaptık. Tamam. Çocuğum hemen çık hadi ya. 2 gün seni bekliyoruz. Arkadaşlar orada çok zaman kaybettik. Gümüş alacak yani, şaşırmayın. Ha, aşağıdanmış. La bir defol git. Ana. Ne can bıraktı ne bir şey ya. Al işte. Ya ben dedim ya, of be. Neyse yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. 3 2 1. 3 2 1. Tamam. Şöyle.
Hadi hadi hadi. Yine gümüş aldık. Ya ben biliyorum bu oyunu ya. <laughs> Nasıl gümüş aldık, nasıl şey yaptık. Seni öldürmeyeceğim hiç. Ama öldüm. Hadi lütfen. Güzel. İlk nereden gidiyorduk be? Aşağıdan. Onu isteyerek öldürmedim bu arada. Onu da söyleyeyim. Allah dur. Çabuk çabuk. Hadi be. Nereden de aşağıdan. Çocuğum bir gel şuraya çabuk. Tamam. Aha nasıl şey oldu? What? Lan bir kere de tut anasının. Şimdi bir şey diyeceğim, tövbe tövbe ya, ağzımı bozacağım. Şunu şöyle yap. Ulan. Neyse. Ne yapıyorduk burada? İn. Allah kahretsin. Hadi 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 hadi. Heh. Süper. Evet, şimdi sen bir çık bakayım. 1, 2, 3, 4, 5. La bir git. 1, 2, 3, 4, 5. 5 saniye tuttum hadi. Hadi lütfen lütfen lütfen. Bir saniye, şu gelmeden hemen çıkmam lazım. Tamam süper. Hadi ya üf. Olmadı, ne yapayım. Allah burada. Ya dur. Hiç aman yukarı gitmeyeceğim. Zaman kaybı.
Lan düşüyordum aşağı. Evet yine gümüş. Çok ezik biliyorum da yapacak bir şey yok. Hadi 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 hadi. Çabuk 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 çabuk. Oh son anda. Benim suçum. Durun bir dakika. Şöyle yapacaktım. Tamam. Hızlı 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 ittir. Şimdi burası rahat. Bekleyeceğiz sadece. Hadi. Tamam. Tamam hadi hadi hadi. Çok bekledin be. Tüh, Allah kahretsin. 1, 2, 3, 4, 5. Çıkar mıyız? Bence çıkarız. Hop geldim. Hop geldim. Hemen atladım. Allah dur. Bilerek yaptım. Çünkü o gidip gelene kadar. Gümüş almayız herhalde. Ha şey bronz pardon. Evet. Oha, hareketi gördünüz mü? De yapamadık ki. Hareketi görsek ne olacak? Neyse ne yapayım ya, sağlık olsun. Tamam şöyle. Hızlı hızlı hızlı. Hadi. Tamam. Ama süper gitmiyor muyum ya? Harika gidiyorum bence. Evet son level diye biliyorum şu an. 30'da çünkü boss olacak. Şimdi bir 3. bölümü de oynarız. 3. sezonu yani. Allah harika geldim ha. Siz istediğiniz deyin ama. Yani zaman olarak harika geldim bence. Gel. Tamam. Boss. Süper bu kadar be. Şimdi bunu hızlıca almam lazım. Gel.
2 dakika içinde almam lazım onu. 2 dakika içinde alırsam 3. sezona geçeceğim. Hadi. Yes. Evet hadi hadi hadi. Aha. Olmadı ki. Neyse bir şey olmaz. Haydi haydi. Zıpla. Hoppala. At bakayım. Hadi geçmiş olsun. Hoppala. Dibine düştüm lan. Aha vallahi dibine düşürdüm. Tamam. Allah. Neyse bir şey olmaz. İyi de yeter daha kaç tane göndereceksin sen bana? Sıkılmaya başladım. Of. Bir canım kaldı yalnız. Hadi. Dur. Yalnız birebir kaldık şu an can olarak. Hadi geçmiş olsun. Hızlı hızlı hızlı. Bir sonraki, bir sonraki, bir sonraki. Lan neye bastım? Pardon pardon. Çok özür, çok özür. Çok özür. Hadi. Yalnız tek bölümde 3 tane. Yani bence iyi. Çabuk gel, çabuk. Çok yavaşsın. Tamam. Sıradaki hemen hemen hemen. Hiç bakmayacağım bile. Lan. Hadi çocuğum, hadi çocuğum. Hadi çocuğum. Of tam zamanında. Bu değil, zaman barını görüyor musunuz? Daha da hızlı şu an. Öldük. Yok ölmedik. Süper. Ama çok terlemeye başladım ya. Hayvan gibi gidiyoruz şu an. 1, 2, 3. Süper süper süper. Hadi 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 çocuklar, hadi çocuklar daha hızlı çalışın.
Allah kahretsin ya. Bu sefer riske atmam. Yani gümüş alırsak alalım. Riske atmam bu sefer. Hadi be. Allah razı olsun. Oyundan Allah razı olsun diyor. Lan bir dur. Arkadaşlar ben orada bilerek hızımı kestim. Başka bir yer geldi aklıma o yüzden. De değilmiş. Hadi. Ya son bir canım, dikkatli olmam lazım. Hadi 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 hadi. Tamam. Şu an. Ulan son anda. Hadi. Tamam. Lan son anda ölüyordum. Süper. Gel hadi. Vallahi süper ha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şimdi. Tamam. Burada ne yapıyorduk lan? Ha, şey 1, 2, 3, 4, 5. Tamam. Şöyle hızlıca atlayalım. Ne vardı burada? Allah. Çabuk çabuk çabuk. Hadi. Hadi. Eh be oyun be. Neyse. Dur. Lan yanlışlıkla oldu. Oha. Gümüş aldık da yalnız o neydi? Eyvah. Daha hızlı, daha hızlı hadi. Bronz almayalım lan. İnsanlara rezil olacağım. Hadi. Hadi lütfen. Allah razı olsun. Ben. Evet. Burası kolay. Bu salata tabi görmüyor beni. <laughs> O gelene kadar. Şimdi bir dakika. Lan bir patlama. Al git sen. 25. dakika ya. Hadi daha hızlı. Tamam. Eh be neyse.
Tamam. Tamam. Dur. Tamam. Biliyorum salata gibi burada durdum da yapacak bir şey yok. Korktum çünkü. Ha bakın şimdi. Hareketi gördünüz mü? Sağ üsttekini siz boş verin. Harekete bakın siz. Güle güle. Hadi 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 hadi. Atla direkt, atla direkt. Ha iki canım olmuş. Daha yeni fark ediyorum. Bu arada bu son herhalde. Yanlış hatırlamıyorsam. Dur olmadı. Eh be. Bam güm bam güm hadi. 26. dakika. 3 2 1. Güzel. Tamam, aynen bu son bölüm işte. Düşüyorduk bence. Bence düşüyorduk. Şimdi bir dakika. Hadi lan. Heh, güzel. Hadi 3 2 1. Güzel, bu kadar. Vay be, 27 dakikada bitirdik neredeyse. Çabuk git, çabuk git. Bu kolay bence ya. Git. Çat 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 çat. Tamam yeter, anladık ya. Yere vuruyorsun. Şimdi ortadakiler. Sağ ve soldakiler. Tamam. Hadi. Hadi hadi hadi. Video kendi otomatik olarak kapanacak diye korkuyorum. Dörtler. Tamam. Dördüncü sınıflar. Şimdi zor olan yere geldik. Tamam. Bir numara tamam. İki numara gelsin. Odaya çabuk gel. Tamam. 2 numara da tamam. 3 numara gelsin. Allah'ım hadi. Altın alacağım yine. Bu kadar be ya. Arkadaşlar hemen videoyu bitireyim. Video beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Son bir bölüm daha çekeceğim bundan bonus olarak. Ve bitecek. Yeter bence. Ben boğuldum yani Red Ball 4'ten. Ama yapacak bir şey yok. Çekmem lazım. Çünkü bu son bonus bölümler. Video like atıp abone olmayı unutmayın. İzlemeyi de unutmayın. Yorum yazmayı da unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. İzlerseniz tabii. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.